Hayır. Ah. Evet, tekrar Maçta ben Kubilay ve bugün tekrar mod tanıtımıyla karşınızdayım. Dediğim gibi önceki videoda da hemen hemen yeni video çekmeye başladım. O Minecraft modundan sonra ne dediğini anlamıyorum tabii ki, çok hızlı konuşuyorum. Neyse hoşça. Bugün Battle Tower modunu inceliyoruz arkadaşlar. Güzel bir moddur. Özellikle P V P ve savaş sevenler için. Bu modun amacı, hatta size göstermiştim, kusura bakmayın oradaki yapıttan dolayı demiştim. Tamamdır. Hatırlarsanız geçen videoda şurada bir yapıt vardı. Bu mod oyuna savaş mekanları ekliyor. Çeşit çeşit kuleler. Evet. Kuleler iki şekilde çıkabilir. Aşağı doğru inen ve yukarı doğru çıkan. Ve arkadaşlar bu kuleler farklı maddelerden yapılmış olabilir. Yani bunu bir çeşit basit oyun gibi düşünün. R P G oyunu gibi. Yer yer, katman katman. Gittikçe zorlaşıyor ve sandıklardan eşyalar çıkıyor. Başta boş oluyor genellikle. Kötü eşyalar çıkıyor. Hop, yanlış yaptım. Her zaman iki tane spawner oluyor. Tabii ki de aşağı indikçe bu değişir. Mesela bir katman indik. Gördüğünüz gibi çatlaklar oluştu. Yaratıklar doğuyor. Sandıkta biraz daha kaliteli eşyalar var. Bir katman daha indik. Bazen kaliteli bazen kalitesiz oluyor. Bir katman daha indik. Gördüğünüz gibi daha kaliteli şeyler çıkıyor. Bir katman daha inince daha da kaliteli. İnince daha kaliteli. Daha kaliteli. Daha kaliteliye gidiyor arkadaşlar. Bunun son katmanına geldiğinizde, yani aşağı doğru iniyorsa son ortasına geldiğinizde ve yukarı doğru giden kulesi en üst katına geldiğinizde, eğer önceden barışçıl moda almadıysanız, ki ben aldım eskiden maalesef, bir Battle Tower Golem çıkıyor karşınıza, böyle kocaman. Farklı belli can aralıklarında oluyor. Söyleyeceğim dört tane seçenek arasında canı olabilir. bir. yetmiş beş kalp, iki. yüz kalp, üç. yüz yirmi beş kalp ve dört. yüz elli kalp. Ve size ateş topu atıyor ve yakın saldırıları bayağı güçlü, yani elmas setli ve onlarla bile almak çok zor. Bundan yani önceden tanıttığım MyFit modunu kullanabilirsiniz. Daha faydalıdır. En azından gücünüzü artırırsınız. Yapıyorsunuz falan. Ve son ve bunu öldüğünüzde o yaratığı içinden elmas, kızıltaş, altın gibi değerli eşyalar çıkar. Ve kule yavaştan yok olmaya başlar. Yani patlamaya başlar bildiğiniz görünmez T N T gibi. Ve O yaratık sizi hani hiçbir şekilde sizi fark edemiyorsa şu garantili ki sizi iki yolla fark eder. Eğer buranın sandığını açmaya çalıştığınızda açılmıyorsa buradaki golem sizi fark etmiş, size saldırmaya başlıyor demektir. Ya da buradaki de aynıdır. Ve her zaman son katmanda her kulede çok değerli eşyalar çıkar. Gördüğünüz gibi elmas çıktı. Ve bu her kulede geçerli. Ben bunu modlu survival'la çektiğim zaman çok kolay oluyor. Mesela ben hemen başka bir tane bulayım geleyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane daha buldum. Hemen şuradan bir tane süt alalım. Neyse boşver. Pardon, çok hızlı. Mesela gördüğünüz gibi ilk katman çubuk çıktı, değersiz. Şöyle hemen kırarak insek daha faydalı olur. Yaratıklar gelmeye başladı. Zehirli örümcek falan daha değerli. İyi gidiyor arkadaşlar tekrar aynı mantıkla. Veya ben burayı barışçıl moda almamışsam göreceksiniz. Ee, galiba almışım bunu önceden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yaratık çıkar karşınıza. Şu an hayatta kalma moduna geçseydim bana çok fazla vururdu. Ben hemen şuradan bir tane süt alayım en iyisi. Mesela bunu bir öldürelim. Nasıl? Hemen ben ben şu ben şu gizli saldırımı kullanacağım. Aduket. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içinden elmas gibi değerli eşyalar çıktı. Hem de altı elmas gördüğünüz gibi. Ve kirli falan çıktı. Bu sandığı açtığınızda da garanti bulacaksınız. Ve ondan sonra hemen kuleden kaçın. Çünkü golem öldü. Kuleyi o kontrol ediyor. Yani öldürdüğünüz için kulenin temeli çöküyor. Bu, bu kule yavaştan patlayacak. Mod mantığını anlamışsınızdır. Cidden arkadaşlar bu modu tek başına oynamak çok zor. Herhangi bir modla birleştirmenizi tavsiye ederim. Hani ne bileyim belki Howling Moon modunu indiremiyorsunuzdur. Diğer videolardan MyFit moddan mesela indirirsiniz. Veya diğer eğlenceli veya güç arttıran modları da tanıttığımda onlardan da yükleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar bu bölümde sonuna geldik. Biliyorum bu defa kısa oldu. Daha fazla mod tanıtımı istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ay iki, ikisi de aynı şeyde. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Ayrıca yakında Five Nights at Freddy's mod tanıtımı da gelecek. Hatta bu videodan hemen sonra bile çekmeye başlayabilirim. Buradan Ahmet arkadaşım istemişti. Ahmet arkadaşıma da buradan selamlar. Kendisi kim derseniz bisiklet yollarının kanal sahiplerinden bir tanesi. Neyse, neyse arkadaşlar, bu, bu mod tanıtımı bu kadardı. Bir dahaki mod tanıtımına kadar hoşça kalın. Ve ben söylediğim gibi tüm tanıttığım modları modlu survival'a ekliyorum. Yani büyük ihtimalle modlu survival bu iki videodan sonra gelecek. Neyse, şimdi hoşça kalın.